E-ticaret sitenize kargo firmalarınızı tanımlamak için kullanabileceğiniz alan, diğer bölümünde yer alan kargo firmaları alanıdır. Anlaşmalı olduğunuz kargo firmalarını bu alan üzerinden oluşturabilirsiniz. Yapmış olduğunuz ayarlara bağlı olarak ürün siparişi esnasında kargo firmaları listelenecek ve kullanıcılar diledikleri kargo firmalarını sipariş tamamlama işlemleri esnasında adres bildirimi alanı altından seçim yapabileceklerdir. Kargo eklemek için kargo ekle butonuna basıyoruz. Yapmak istediğimiz kargo adını kargo adı bölümüne yazıyoruz. Kargo linki alanına kargo durum sorgulama yapabilmek için kullanılacak link yazılmalıdır. Müşterileriniz üye girişi yaptıktan sonra siparişleri üzerine yazacağınız kargo numarasından kargo durum sorgulamalarını bu linkten faydalanarak yapabileceklerdir. Numarası kaydettiğiniz kargo firmasının kargo seçim ekranında kaçıncı sırada çıkacağını belirtebileceğiniz alandır. Kargo firması ile entegrasyonunuz varsa ilgili kargoyu bu alandan seçmeniz gerekmektedir. Kargo firması tarafından size verilen gönderici ödemeli kullanıcı adı, gönderici ödemeli parola, alıcı ödemeli kullanıcı adı, alıcı ödemeli parola bu alanlara girilmesi gerekmektedir. Her kargo firmasından verilen bilgiler farklıdır. Hangi kargo firması ile çalışıyorsanız bu alan üzerinden size gerekli olan bilgileri kargo firmanızdan temin edebilirsiniz. Ürünlerde kargo fiyatınız aynı olacak ise sabit kargo ücreti bölümünden yararlanabilirsiniz. Belirlediğiniz kargo bölgelerinin dışında kargo göndermek istemiyorsanız kargo bölgesi tanımlamalarında geçmeyen yerlere kargo gönderme butonunu işaretlemeniz gerekmektedir. Kargo hesaplamaları iki şekilde yapılmaktadır. Desi bazında ve sepet toplam tutarı bazında. Dikkat edilmesi gereken unsur desi bazında ya da sepet toplam tutarı bazında hesaplama yapılırken bütün ürünler için desi girilmesi gerekmektedir. Kargo tutarlarını alıcıya yansıtmak için alıcı ödemeli seçeneği işaretlenmelidir. Bu işlem sonrasında program kargo bedelini alışveriş bedeli üzerine ekleyecektir. Oluşturduğunuz kargo firmasının kapıda ödeme seçeneği var ise bu seçeneği işaretleyerek ödeme esnasında seçenekler arasında kapıda ödemenin gelmesini sağlayabilirsiniz. Kapıda ödeme işlemi karşılığında ilgili kargo firmasının bir komisyon talebi söz konusu ise bu alana komisyon bedelini belirtebilirsiniz. Belirttiğiniz komisyonu isterseniz tahsil edebilirsiniz.
İlgili kargoya ait logo seçimi yaparak yaptığımız işlemleri kaydediyoruz. Kargo firmalarında önemli olan bir diğer konu ise bölge tanımlamalarıdır. Bölge tanımlamaları alanından bölge ekle diyerek bu alandan bölge tanımı gerçekleştirerek istediğiniz bölgelere kargo işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bölge başlığını girerek bu alan üzerinden istediğimiz bölgeleri işaretleyebiliriz. İşaretledikten sonra kaydet butonuna basmamız yeterli olacaktır. Eğer belli bir miktar üzerinde işlemlerde kargolarımızı ücretsiz gerçekleştirmek istiyorsak, ayarlar bölümünden B2B ve B2C kullanıcılar için miktar belirtebiliriz. Bu örnek üzerinden B2B ve B2C kullanıcılar için 500 TL üzeri alışverişlerinde kargoları ücretsiz olacaktır. Olarak kargo firmamıza desi tanımları yapmamız için bu alana basıyoruz. Desilerimizi bölge bölge gireriz. Örneğin oluşturmuş olduğumuz Türkiye bölgesini seçerek tüm Türkiye için fiyat tanımlaması yapabiliriz. Kargo firmaları üzerinde yapmış olduğumuz ayarlarda sepet toplam tutarı seçildiği için bu alanlarda fiyat çıkmaktadır. Kargo firması ile anlaşmanız fiyat toplamı üzerinde ise kargo firmasının size belirtmiş olduğu fiyatları bu alana yazabilirsiniz. Belirlemiş olduğunuz fiyatları girmek için artı tuşuna basabilirsiniz. Örneğin 0 ile 20 TL arasında gönderim işleminde 10 lira ücret alacaksanız bu şekilde tanımı kaydetmeniz yeterlidir. Eğer farklı fiyat tanımları varsa artı tuşundan yararlanarak gerekli fiyat tanımlamalarını yapabilirsiniz. 20 ile 30 TL arasını 15 liraya göndermek için bu ayarları yaparak kaydetmemiz gerekmektedir. Kargo hesaplamalarımız desi bazında olacaksa ayarlar kısmından desi bazındayı seçtiğimiz anda bu alanlar desiye dönecektir. 0 ile 20 desi arası 10 TL, 20 ile 30 desi arası 15 TL olarak ayarlanmış olacaktır. Seçtiğim ürün üzerinde alışverişimi tamamlarken oluşturmuş olduğum kargom ve kargomun ücreti bu alana yansımıştır.